Arkadaşlar şimdi annem Çınar'la birlikte içeride televizyona bakıyorlar. Şimdi ben de onlardan gizli gizli makyaj yapıyoruz. Hadi şimdi başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buraya birazcık dağıttım neyse. De. Birazcık çok güzel renk verdi. Bakar mısınız? Çok güzel renk verdi. Ama birazcık çok güzel. Sakın böyle bir şey denemeyin arkadaşlar. Azıcık fırçayla dağıtsak mı? Olmadı mı? Azıcık şunu da dağıttım. Olmadı mı? Azıcık. Çok güzel oldu. Şunu alalım. Çok kötü oldu bence. Alayım şöyle. Evet arkadaşlar şu an yapıyorum makyajı. Annem de şu an Çınar'la dudağıma geçirdim. Annem de şu an Çınar televizyona bakıyorlar. Şu an annem bulaşık yıkıyor. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Tamam. Bakar mısınız? Daha yenlenmesi lazım. Evet arkadaşlar. Şimdi annemden gizli gizli bir şeyler yapıyorum. Bence kötü oldu. Tamam, o kadar yeterlidir. Bakar mısınız? Çok güzel renk verdi. Birazcık olmuş gibi. Bir de şunlardan yapacağız. Göllerini aldım. Çok güzel oldu. Bunu birazcık yapalım. Çok güzel. Tamam şimdi burada şey yapacağız. Bunları gözümün altına sürelim. Gözümün altına görünmüyor ya. Tam gözümün altına ışıltılar olsun. Dayanağımız için parlatıyoruz. Şimdi parlatalım arkadaşlar.
Çok kötü oldu. Şunu da dağıtayım. Bakar mısınız? Çok güzel parlıyor. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Çok güzel parlıyor. Bakar mısınız? Çok güzel parlıyor. Şimdi arkadaşlar ruj sürelim. Ay, çok kötü olacak. Gizli gizlice yapıyoruz. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Bence güzel oldu. Neyse. Hadi arkadaşlar. Şimdi boyuyoruz arkadaşlarım. Şuraya sürelim. Çok güzel parlatmamız lazım. Çok, çok güzelim ben. Çok güzel parlatmamız. Şimdi evet arkadaşlar. Annemden gele gele ben istiyorum. Bunu alalım. Değilmiş, olmuş. Bir dakika kirpiklerimi yapacağım. Şimdi arkadaşlar az daha bundan yapıyorum beyazdan. Azıcık da şundan. Evet arkadaşlar. Az daha kardeşimden sürelim. Gözümün altına tam sürdük. Güzel parladı. Evet arkadaşlar. En sonunda şunu sıkalım. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Burada annemin kirpikleri var.
Bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi şuradan yapalım bir tane de. Arkadaşlarım. Tane şuradan alalım. Tamam. Güzel. Çok güzel gidiyor arkadaşlar. Siz de böyle bir şey çok güzel yapabilirsiniz. Şimdi şundan sürelim. Ay çok güzel oldu. Mahvettik mahvettim. Çok sıktım. Bak bak bak. Evet arkadaşlar. Bunu sürüyorum. Evet arkadaşlar çok güzel. Çok güzel gidiyor arkadaşlar. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Ama anneniz izin verirse yapabilirsiniz. Yoksa izin vermezse yapabilirsiniz. İzin vermezse yapamazsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza azıcık şuradan alıyoruz. Şuraya şöyle mumumuza, şuralarımıza sürüyoruz arkadaşlar. Bandolama gelmesin. Geldi. Evet. Çok kötü oldu arkadaşlar. Böyle bir şey sakın denemeyin. Çok güzel oldu bence. De böyle bir şey deneyebilirsiniz. Bakın şimdi şöyle ya. Of çok güzel oluyor arkadaşlar. Anne bunu nasıl yapıyor ya? Kolum ağrıdı. Ama o da yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle oradan gölgem çıkıyor. Burada kamera var, orada flash var. Burada da kamera, burada da kamera, burada. Ay sünger düştü. Oo çok güzel oldu. Tam annelik oldum. Şimdi şunu sürdüm. Bu ne acaba? Ben bilmiyorum. Şunlardan başlayalım. Bundan süreyim. Sonra şundan. Sonra şundan, sonra şundan. Tam şimdi rengarenk oldu.
Bakar mısın ne güzel boyuyor. Azıcık da şuna batıralım. Azıcık şuna, azıcık şuna, azıcık da. Azıcık da şuna, azıcık da şuna, azıcık da şuna, azıcık da şuna. Çok güzel oldu. Bir de rengarenk. Oo. Bunu alıyorum tamam. Bakın çok güzel oluyor. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. De böyle bir şey evde deneyebilirsiniz. Oo, çok güzel oldu arkadaşlar. Sence kanalıma abone oluyor musunuz? Sence yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu dağıtıyorum. Ay bunu dağılmadı. Nerede dağıtsam şunu dağıtayım. Bu da olmadı. Bunu dağıtayım. Ha, bunu olmadı. Ha, şunu al. Arkadaşlar o kadar çok güzel oldu ki. Siz de evde böyle güzel bir şeyler deneyebilirsiniz. Ama anneniz izin verirse. Yoksa izin vermezse yapamazsınız. Evet arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz hala arkadaşlar. Burası boş değil. Burası da boş değil. Şimdi yapalım arkadaşlar. Hala sürüyoruz. Çok güzel oldu. Bakar mısınız? Ama çok güzel oldu. Silmek istemiyorum. Belki. Arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Şimdi arkadaşlar daha videomuz. Şimdi şöyle alalım. Şöyle batırıyoruz. Mor. Şöyle mumuma. Şöyle batıralım. Tamam. Bakar mısınız şu renge? Tamam nedir? Arkadaşlar şunu dağıtayım sence? Başka ne süreceğim? Şunu mu süreceğim? Tamam. Gözümün altına sürelim şunu. Oradan yapalım. Hoş geldi. Çok kötü oldu. Ay. Ne düştü? Su düştü. Bu çok güzel oluyor gözlerimin altına sürüyorum. Ay yıktım. Şuralara sürelim. Şuraya bunu yapalım be. Şöyle sürelim. Çok güzel parladı arkadaşlar. İşte böyle bir şey deneyebilirsiniz. Başka ne yaptım acaba kız?
Bence de azıcık şundan yapalım arkadaşlar. Belli ki çok güzel oldu. Azıcık şuraya sıkalım. Azıcık şuraya. Azıcık şu fırçaya sıkalım. Çok geldi. Arkadaşlar. Böyle bir şey dedebiliyorsunuz. Mesela benden izin alıp yapabilirsiniz. Ay dudağıma geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi hala yapıyoruz. Bakar mısınız yüzüme? Şimdi azıcık da alıyoruz ve sürüyoruz. Tamam. Şimdi azıcık da dağıtıyoruz. Çok güzel göndermiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz. Tamam. Şimdi bu fırçayla alıyoruz. Şuraya 1, 2, 4, 6. Çok güzel oldu. Palyaço gibi oldu. Hep elime bulaştırdı be. Sakın böyle bir şey denemeyin. Şimdi hala sıkıyorum. Hala. Ay. Ay. Arkadaşlar sakın böyle bir şey demeyin. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Palyaço gibi aldım yalnız. Acaba fırçayla mı dağılsam acaba? Bence çok sıktım. Ama yeterli herhalde. O mis gibi oldu. Ay yüzüme bak. Azıcık da şundan yapalım arkadaşlar. Ne oldu be fırçaya? Böyle yaptım. Şunu yapayım. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Palyaço gibi oldu. Bu arada siz de böyle rengine bakar mısınız?
Evet arkadaşlar. Çok güzel oluyor ya. Siz de böyle bir yapabilirsiniz. Ben izin verdim size, yapabilirsiniz. Arkadaşlar, annem buna çıldırıyor şimdi arkada. Şimdi hala yapıyorum. Bunda şey istedim ya. Şey alayım mı? Arkadaşlar çok nemlenmedi. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.